Ama neden Türkiye'de uyuşturucu kullanımı arttı? Neden Türkiye'de, e, İzmir'de e, uyuşturucu kullanımı arttı? Niye şiddet eğilimi yükseldi? Niye eğitimin kalitesi düştü? Niye ortaokullarda, liselerde böyle tiyatro şenlikleri, eski eğitim kollar yok? Niye artık kitap okunmuyor? Gibi sorular sorulmadı. Ne? Nedir icraat? Şu kadar milyar verdim, hastane yaptım, pastane yaptım, postane yaptım. Evet. Peki hayatımız? Hayatımız ne oldu? Karpuz gibi ikiye ayrılan bir Türkiye'den bahsediyoruz. A K P'liler ve A K P'li olmayanlar. Bakın her şey naylon. Her şey naylon. Ciddi söylüyorum, her şey naylon. Ha bugün on iki Mart. on iki Mart'tan sonra ne oldu? Üç tane genç asıldı. Peki ne oldu? O çocuklar bugün yaşıyor olsaydı, yaşları çok çok ilerle, ilerlemiş olurdu ama bugün yaşıyor olsalardı, acaba nasıl oldu? Niye bunu söylüyorum? Çünkü on iki Eylül'den sonra da pek çok devrimcinin holdinglerde yönetim kurulu üyesi olduğunu gördük. Yol değiştirdiğini gördük. Özal'ın dört Eylül e, saçmalığına inananlar olduğunu gördük. Gördük. Bakın kırk altıda çok partili hayata geçilirken amaç gerçekten çok partili hayattı. Ama iktidarı alan tek parti özlemiyle devam etti. Bugün AK Parti C H P'nin e, kuruluş yıllarındaki tek partililiğini eleştirse de kendi de bir şey kurmaya çalıştığı için tek parti olduğunu unutuyor. Ha bugün e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın istemediği bir şey olabilir mi? İstemediği bir kanun geçebilir mi? Ama bazı dengeler de gerekiyor, değil mi? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün mesela Özgür Özel İzmir'de. İki gün İzmir'de olacak, ilçeleri dolaşacak. Bugün Bayraklı'dan. Neden Bayraklı'ya geliyor? Depremzedelerle mi? Şimdi il başkanı depremzedelerle görüşmek. Peki ben dün görüştüm depremzedelerle. Hepsi, herkes kırgın. Kırgın. Mesela bakın buradan söylüyorum. Bence Özgür Özel Bayraklı'ya yanında Deniz Yücel'le gelmesin. Gelmesin. Nahoş şeyler olabilir. Ciddi uyarıyorum bu. Ha bir şey de olmayabilir. Çünkü geleceği saat Aksas'a yedi. E zaten iftar yaklaşıyor. Kaç kişi gelir bilemem. Bir de şöyle söyleyeyim. Özgür Özel Bayraklı'daki deprem e, gerçeğini ve depremden sonra olan bitenleri ve hala devam eden depremzede sorunlarını kimden öğrendi? İnşallah Deniz Yücel'den öğrenmemiştir. İnşallah İrfan Önal'dan da öğrenmemiştir. İrfan Önal yoktu ki ortada.
Bakın başka bir şey daha söyleyeyim. Şu anda İzmir'in iki ilçesinde biri Bayraklı, biri Buca. İki tane önemli konu var. Ben bunları sadece soru olarak atacağım. Ara şey girmeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanının yerinde olsam önce bu konuların üzerine giderim. Çünkü rivayet çok muhtelif ve kötü. Ve Bayraklı'da da ve Buca'da da. Bayraklı'da bir özel hastanenin bulunduğu araziyle alakalı. Daha Hasan Karabağ'dan buraya gelen süreç nedir? S G K'ya bu arazi nasıl gitti? S G K orayı nasıl değerlendirmeyi düşünüyor? Artı belediyenin satışların, satışında ya da devrinde imzası olanlar kimler? İrfan Önal'ın imzası var mı mesela? Ve bu S G K'ya geçişte Serdar Sandal, İrfan Önal ve Hamza Dağ birlikte mi e, mücadele verdiler? Hamza Dağ'ın Serdar Sandal'a destek verip S G K'ya devrettirdiği söyleniyor. Şimdi sıkı durun. Öyle bir iddia var ki ben bunu soruyorum. Bana yok desinler, yokmuş diyeyim ben de. Bak ben eski tip gazeteciyim. Ben soru sorarım, cevabını ararım. O özel hastanenin oradaki boş arsaya yüz daireli ve bilmem kaç tane dükkanlı farklı bir A V M rezidans projesi var mı yok mu? Geçtim. Bak soru sadece. Geçtim. Buca'da yanan orman alanı çevresinde beş tane villa yapanlar kimler? Bunlara Orman Müdürlüğü nasıl izin verdi? Belediye nasıl görmedi? Şimdi bakın, beğensek de beğenmesek de bu kadar siyasi parti farkı var, bilmem ne var, o belediye başkanı olmak istiyor, bu belediye. Tamam, eyvallah. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Lakin, bakın lakin öyle olaylar var ki söz konusu olan menfaatse farklılıklar teferruat kalıyor. Bunu tarihten alıp bugüne kadar bin defa söyleyebilirim. Örnek veriyorum, araştırın. Monsieur Hirsch kimdir biliyor musunuz? Monsieur Hirsch. Monsieur H, Hakkari'nin H'si, tamam mı? I, R, S, C, H. Hah. Kimdir? Bir araştırın ya. Yarın konuşalım Monsieur Hirsch'i. Rumeli Demiryolları ile alakalı. Ya batık Avrupalı tefeciyi Osmanlı abad etmiş çökerken, abad etmiş. Ama burada devleti mi, devlete egemen olan kötü ruhları mı suçlamalıyız? O ayrı bir konu. İşte on iki Mart. on iki Mart'ı anlayabilmek bin dokuz yüz altmışı, elliyi, kırk altıyı anlamakla mümkündür. Her ne kadar tarihte her olay öncelikle tek, kendi tekliğinde anlaşılırsa da başlangıç ve bitiş sürekliliği arz eder. Anlatabiliyor muyum? bin dokuz yüz yetmiş birde Memduh Tağmaç anarşi yükseliyor diye Demirel'i istifaya zorladığında durum kurtarılmış mıydı? Peki yetmiş bir ile on iki Mart yetmiş bir ile on iki Eylül bin dokuz yüz seksen arasında olan biten, ya başlı başına bir Mayıs olayları, Kahramanmaraş, Sivas, Çorum, ha? Onlar neydi? Konya'da İstiklal Marşı'nda oturanlar, Tariş olayları, Gültepe olayları, bunlar anarşi değil miydi? Bunlar bir iç savaş belirtisi değil miydi? Hey, hani ya Mahmut, Memduh Tağmaç önlemişti bunları? Ha, darbe yaptılar ya. İşte on iki Eylül darbe yaptı, şak diye kesildi. on bir Eylül günü patlayan bombalar on iki Eylül sıfır beşten itibaren patlamamaya başladı. Fatura kime çıktı? Kime çıktı? Ha. Siz ona bakın. Balçova'da o çürük dişi biz yapmadık. Balçova'daki çürük dişi biz yapmadık. Kim yaptı?